A biri bir, A ikiyi iki ve üç, A üçü dört, beş, altı, A dördü yedi, sekiz, dokuz, on olarak tanımlamış. Bu şekilde devam eden küme dizisinde A on kümesinin elemanlarının toplamı A dokuz kümesinin elemanlarının toplamından kaç fazla olur? Master bir soru arkadaşlar. A bir birden oluşmuş. A iki ise bir artı iki üç ile bitmiş. A üç bir artı iki artı üç deseydik altı ile bitmiş. A dört için bir artı iki artı üç artı dörtten on ile bitmiş. O halde A on için arkadaşlar birden ona kadar olan sayıların toplamından on çarpı on bir bölü ikiden elli beş ile bitecek. Yani A on kümesi arkadaşlar elli beş ile bitti. elli dört böyle geldi. Nereden başlamış olacak? kırk altıdan başlamış olacak. A dokuz için ise bir, iki ne diyeceğiz arkadaşlar? dokuza kadar olan sayıların toplamından dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş ile bitecek. A dokuzu da kırk beş ile bitirelim. kırk dört, kırk üç diye gelecek. Nereden başlayacak? otuz yediden başlayacak arkadaşlar. Şimdi bize neyi sormuş? Bunların farkını sormuş arkadaşlar. elli beş ile kırk beş, elli dört ile kırk dört, bunların farkı hep on. Bu şekilde devam ettirirseniz arkadaşlar ne olacak? otuz yedi ile kırk yedi de gideceği için burada kaç tane onumuz oldu? dokuz tane onumuz oldu. Gitmeyen ne var? Bir de kırk altımız var. Yani bu fark yüz otuz altı olarak bulundu.